Jet sörf şovuyla Kıvanç Tatlıtuğ,
Never take a L no more. Never take a damn thing slow.
kırmızı mayosuyla can yakan camdaki kızın Nalan'ı,
Gönlümde bir yara gibiyim hala. Sal beni gideyim.
Photoshopsuz yoncası,
I'm onto you, yeah you. I'm not your number one.
elindeki bandajıyla meraklar salan Seray annesi. Bodrum yine ünlüleriyle capcanlı, çok heyecanlı. Şimdi müzik dolu geceleri, rengarenk açılışları, sanatseverlerle buluştuğumuz sergileriyle Bodrum'u karış karış gezdiğimiz turumuzun ilk durağındayız. Masmavi koylarında yine bir şovun parçasıyız. O sadece ekranları haretiyle performans sanatçısı. Ve işte karşınızda değdirmiş olacağız ki profesyonellere taş çıkartan Kıvanç Tatlıtuğ düşüşe geçiyor. Lakin düşüşü bile artistik.
Nazar değmesin eğilsin alem dizine.
Yine de şov devam ediyor ta ki dalgalara ikinci kez yenik düşüşüne kadar.
Düştüyse kalkarız, daha ölmedik ya.
Yılmıyor Tatlıtuğ, batıyor, çıkıyor, tekrar tekrar deniyor.
Düşmeye doyamadım, dipsiz kuyumdun.
Tatlıtuğ'un jet sörf şovu bize de keyifli bir seyir sunuyor.
I got my head out the sunroof. I'm blasting my favorite tune. I only got one thing.
Bodrum'u güzelliğine hayran bırakan isim kırmızı mayosuyla Burcu Biricik. Bodrum'un soğuk suyuna alışmakta her ne kadar zorluk çekse de Burcu Biricik'in maviliklerle buluşması da geç olmuyor. Burcu Biricik kadın arkadaşlarıyla, eşi Emre Yetkin erkek arkadaşlarıyla takılırken sonunda aşıklar buluşuyor.
Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja.
Deniz keyfi hızla alınan bir duşun ardından son buluyor. Sosyal medyada Yonca,
Jolie nana, recherche jolie Joe. Comment on fait, j'suis pas très mytho.
gerçek hayatta Yonca.
I've got a fever, so can you check? Hand on my forehead, kiss my neck.
İşte.
Birkaç yıl önce operasyonuyla adından söz var ki Yonca Evcimik fiziğiyle biraz da şaşırtıyor. Nerede o sosyal medyayı sallayan fit Yonca, nerede photoshopsuz Yonca dedirtiyor. İkizleri Sofya ve Alya ile kendini anneliğe adayan Seray Sever tatiline devam ediyor.
The world's a little blurry, or maybe it's my eyes.
Dikkatleri hayran bırakan Erol Evgin şimdi de resimleriyle sanatseverleri kendisine hayran bırakıyor.
Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayar der insan.
Bodrum'da bir sergi açan usta müzisyen sanatseverleri davet etmeyi ihmal etmiyor.
Yıllardır ben mimarlığı, müziği ve resmi bir arada yürütüyorum. Çok e, keyif alıyorum resim yapmaktan, dinleniyorum resim yaparken. Resimlerimde daha çok kültürel mirasımızı konu alıyorum. Bodrum'a yolu düşenler ya da yaz tatillerini Bodrum'da geçirenlerin gelip görmesini isterim.
Kameralarımız sanat ve iş dünyasını buluşturan bir başka sergide. İklim krizi ve çevre sorunları hakkında farkındalığı amaçlayan sergi, Tuğba Ünsal, Ece Sükan, Aslı Şahal Koçlar gibi ünlü güzellerin de yakından takibinde. Şimdi güneye iniyoruz, bu defa Alanya'dayız.
Oh no, I was doing better alone. But when you said hello, I knew that was the end of it.
Çok Güzel Hareketler programının sevilen oyuncularından Engin Demircioğlu'nun beach açılışına davetliyiz. Ticaret hayatına atılan Engin Demircioğlu bir de oyunculuktan müziğe geçiş yaptı. Yeni şarkısı Tuzağa çıkardı. Haliyle çifte kutlama var.
Vallahi heyecanlıyız. Ee, ikisi bir arada. Ya bir kışı işte stüdyoda geçirdik şarkılarla. Biraz uzun sürdü. Beach içinde aslına bakarsanız Eylül'ün ortasında ilk beach açan e, olacağız gibi görünüyor.
Evet. Çiftiz.
<laughs> Ticaretten nasıl anlamadığım belli.
Evet.
Bir geceye iki kutlama sığdıran Engin Demircioğlu'nun en büyük destekçisi biricik eşi.
Her konuda çok destek bana, şarkı konusunda da çok destek oldu. Hatta en büyük destekçim diyebilirim. Ee, o biraz e, tabii ticaretten o anlıyor. Ben ona daha çok böyle görsellere, hani böyle incik boncuk, hani ben görsele bakıyorum, o biraz daha şeye bakıyor, e, ticaret tarafına bakıyor.
Evet.
Çift artık bir beach sahibi olunca sormadan duramıyoruz tabii. Her sene pahalılığıyla nam salan lahmacunun fiyatı ne diye?
Biz şöyle aslına bakarsan lahmacun koymuyoruz. <laughs> Ve bu işten uzak kesin çözüm lahmacun da.
Maalesef.
Bu neymiş ya, bu lahmacundan çektiğimiz.
Aynen.
<laughs> Ya, ya, gerçekten bu arada lahmacun yok ama çok doğru bir konuya e, girdin.
Gerçekten öyle.
Hakikaten öyle. Biz ne yapacağız? İşte o konularda sen de ben oraları...
Ama bence lahmacun koymalıyız.
Lahmacun.
Fiyatı da belirlemeniz lazım.
<laughs> Fiyatı da siz belirleyin artık.
Siz şu an söyleyince bana çok mantıklı geldi.
<laughs>
Son anda lahmacun menüye eklendi eklenmesine ama fiyat konusunda herkesi şaşırtıyor Engin Demircioğlu. Sudan ucuz deyiminin hakkını veriyor.
Ya evet, orada yerliye hitap ediliyor ama bu tarafta da biraz daha uçuk rakamlar. Ama bizde öyle değil. Bizde lahmacun olursa herhalde bir yirmi liraya olur, yirmi beş liraya olur diye düşünüyorum. Ben ben, ben konuşursam bu burası batar. Ben sana söyleyeyim.
Ay, ay, <laughs> maalesef evet.
<laughs> Beni konuşturma.
Lahmacuna verdiği fiyatla Engin Demircioğlu eşini de korkulara salıyor. Ticaretten anlamadığını gayet net gösteriyor.
Hiç anlamam.
Ay, aynen.
<laughs>
Yani eşim gerçekten her şeyi bedavaya verecek gibi görünüyor şu an.
İşletmeyi eşi Selcan Hanım'a bırakıp biz Engin Demircioğlu'yla yeni albümünün ilk şarkısını konuşmaya devam ediyoruz.
Altı şarkı, üç tanesini seslendirdim. Bir tanesinin klibi bitti. O bugün yayınlanacak. Ee, birazdan, hatta bir saat sonra hep beraber izleyeceğiz burada bizim arkadaşlarımızla birlikte.
Evet.
Ee, sonra iki hafta arayla e, diğer şarkıları çıkartmayı düşünüyorum. Yani kışın da devam edecek. Hiç ara vermeden. Ee, sevdim ben ya. <laughs>
Yeni şarkısını duyalım istediğimiz Engin Demircioğlu kendi beach'inin ilk konserini de kendisi veriyor.
Sen de gururken yak, yine mazi sen de bırak. İkimiz de bu aşktan uzak, bitmeden başlar bir tuzak. Unutursun beni, her şeyi yak.
Tabii ki oyuncu dostları, müzisyen arkadaşlarıyla gecede müzik de eksik olmuyor. Sahne pop müziğin yeni nesil şarkıcılarından Beyza Bakırcı'nın.
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Kalbime gönlüm emin olmadı ya, beni öldürüyor. Elleri gökyüzünde görebilir miyiz? Hoş geldiniz.
Hemen ardından Atakan Çelik'in sahneye gelmesiyle üçlü keyifli dakikalar yaşatıyor.
Nazlı yani sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Güzel gözümü oyunlarla sevgiye gerek var.
Antalya'da bir diğer durağımıza geçiyoruz. D J Mert Aydın'ın sahnesinin konuk ismi ise unutulmayan şarkısı Uyan'la Doğuş.